Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve tabii ki de olmazsa olmaz arkadaşımla birlikte oyun oynayacağız. PUBG oyunu oynayacağız. PUBG, PUBG, PUBG. Mete Kayagil hayranlar şeyim bilir. Dedim ve öldüm arkadaşlar.
İçinde yardım istedi. Polislerse uzun süre mücadele etti.
Bu arada arkadaşım çok iyi oynuyor, haberiniz olsun.
Ağlayan bebek polis arabasıyla hastaneye
Bence istek atın. Kendinizi geliştirmelisiniz.
İki geniş yoldan geçerken önündeki masaları gördü.
Çok iyi oynuyor cidden.
Etrafı kontrol ettikten sonra da sakince masaya götürdü.
Ne oluyor orada? Arkadaşımı tek bırakmayacağım.
Zanlılar edilerek yakalandı.
Geliyorum, bekle. Geliyorum, bekle.
Arı kolonisi beyzbol maçı sırasında sahaya daldı.
Lan.
Oyuncu alanı ötesinde birikince maç durdu.
Ölmedi ya abi.
Arılar sahanın zemininden 30 metre yükseklikteydi. Yetkililer ne yapacağını şaşırdı. Arıları bulunduğu yerden kaldıran görevli ise gözünün oldu.
Hile kullanıyorlar bence. Ne diyor?
Görevli ödül olarak da 2 saat gecikmeli telefonu açtı.
Ama hile kullansalar zaten ban yerler.
Şüpheli bir piknik alanındaki uçak vardı. Polisler hızla olay yerine gitti.
Geliyorum, bekle.
Teslim olmasını söyledi. Şüpheli uçakla bu kez yürüdü.
Baksana akıllılara.
Polisler bunun üzerine ateş açtı. Vurulan 24 yaşındaki saldırgan hastaneye kaldırıldı. Polis tarafından nehre ulaşmaya çalıştı ama önünde demir parmaklıklar vardı. Timsah uzun uğraşları engeli aşan timsah kendini nehrin sularına bıraktı.
Adamlar öyle bir tarıyor ki.
Güney Vietnam'da bir nehirde yüz binlerce ölü balık bulundu. Ölü balıklar nehrin yüzünü tamamen kapladı. Balık ölüleri üzerine bölgede yaşayanlar yetkililere haber verdi.
Ya nasıl öldüm ben ya?
Nehrin temizlenmesi balık ölümlerine şiddetli sıcak hava dalgasının neden olduğu tahmin ediliyor.
Aman. Bir şey fark ettim mi? Takım arkadaşımın yanına kaçıyormuş gibi yapınca beni hemen öldürüyorlar.
Doğa ve Su Sporları Festivali'nde paraşütçü rüzgara kapıldı. Havada kontrolünü kaybetti. Paraşütçü bir
Ya adamdaki canavar, bir cana bak, minicik kaldı.
pilot kazayı hafifletti.
Ölmüyor.
Almanya'nın Köln Hayvanat Bahçesi'nde Ocak ayında dünyaya gelen 3 Asya aslanı ilk kez ziyarete yapıldı. Ziyaretçiler yavru aslanın
Hadi gel atlayak gidek şunların yanına. Ben gidiyorum, sen keskin nişancılık yap.
hayvanat bahçesinde özel bakıma alındı.
Sevgili seyirciler, güneşli havaların vazgeçilmez ihtiyacı artık güneş gözlükleri, bunu biliyoruz. Ama uzmanlara göre bulutlu havalarda da güneş gözlüğü takmak gerekiyor. Peki neden? Gelin öğrenelim haberi.
Ya nasıl olur ya?
Ben takmam, bence mantıksız.
Ama uzmanlar öyle demiyor. Hava bulutlu olsa bile güneş gözlüğü takılması gerekiyor. Bulutlu havalarda güneşin parlaklığı azalır ve tozu bulut çekilir. Bu durumda güneş gözlüğü takmanın gerektiği pek akla gelmeyebilir. Fakat göz sağlığımız açısından bu yanıltıcı.
Ya
Çünkü bulutlar güneş ışınlarını.
arkadaşlar kapattım geldim hemen. Yalnız adamlar çok pis tarıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar adamlar ablamı tarıyor. Kaç abla kaç.
Lan nasıl olur ya?
Lan mı?
Geliyorlar, dikkat et.
Beni niye çağırmadınız?
Ben kaçıyorum vallahi. İtir. Lan.
Gittim.
Üf. Eksi yiyeceğiz şimdi ya vallahi. Beni bohtanlığımdan yüzünden. Lan.
Arkadaşlar ben de yeni karakter aldım.
Geliyorlar, geliyorlar.
Abla ben de gelebilir miyim?
Gelirsin bir dakika.
Ben de gelebilir miyim?
Ben kaçır vallahi. Evet. Geliyorum. Nerede lan? Nereden ateş ediyorlar ya? Nereden ateş ediyorlar? Dur ya. Uf, nerede? 2 saattir. Bir kere öldüremedim şunları.
Yeter vallahi yeter. Hile kullanıyorlar ya. Bu ne? Arkadaşlar adamlara mermi işlemiyor. Vallahi işlemiyor. Lan? O neydi? Bir adam daha geldi. Dikkat. Oh öldü. Oh sonunda öldüler ya. Oh sonunda öldürdüm yahu. Dikkat et ölüyorsun.
Vur vur adamı vur. Oh be, öldü sonunda.
Ya.
Kaç kaç geliyor. Elime bir roket alsam var ya hepsini uçururum havaya. Evet. Sen niye hiç konuşmuyorsun? Sen niye hiç konuşmuyorsun diyorum. Neredesin? Karşıda.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Ya. Ya bence hiç oraya gitmeyelim. Kendileri orada gelsinler geleceklerse. Vallahi ölüp duruyoruz.
Ya.
Ne ara? Hadi ya, öldüler. Oh. Ben sadece bunları 5 kere öldürebilmişim. <laughs> Bekle kurtarıyorum gel. Hayır gelmeyin abicim gelmeyin. Niye geliyorsunuz?
Ya 2,5 saattir kaçıyorum.
İnternet çok kasıyor.
Yeter. Yeter lan yeter. Ya gelmeyin abicim, niye geliyorsunuz? Gelmeyin oğlum, niye geliyorsunuz? Kaçıyorum ben, yeter artık, dayanamayacağım bunların şeyine. Hayır ya, ben gider gitmez. Nasıl öldürdüler hemen seni? Gıcıklar. Fırsat biliyorlar tabii ikimiz olmayınca.
21 oldu.
Ya şimdi başlayacağım ama ana avrat. Ya bir dur, mermim bitti. Hah, böyle ölürsün işte. Oh canıma değsin. <coughs> Gel seninle bir eğlenelim gel. Biz gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim iyisin Allah'ım. Shut up. Gel gidelim. Ha. Geliyorum bekle diyecektim de ölmüşsün. Gel bakayım sen gel. Gel gel. Ya nereden ateş yedim ben ya? Üf. Ölme sakın, geliyorum hemen. Ha, ölebilirsin de ben gelmeden ölmeni istemem.
Dur öldürme bir dakika bekle. Aa. Neyse. Gel bakalım. Gel minik bebek. Gel minik bebek. Olamaz, öldü. Tüh bebekim ağlama.
Roket.
Roket mi aldın? Dur beni de öldürüyordun.
Zıplıyor, zıplıyor.
Gel yardım edeyim.
Efendim kardeşim.
Yardım edeyim diyorum.
Vurma, vurma, vurma.
Ben arkadaşımın oyundan çıktı da anlaşabiliriz gerçekten.
Şimdi mi anlaşmak geldi aklına? Anlaşamayız. Bu alan ikimize dar.
Lan vurma.
Oğlum niye vuruyorsun? Vurma lan. Niye vuruyorsun?
Vurma.
Kardeşim bu oyuna yani vurma diye girmiyorsun ki.
Bir arkadaş olmak istiyor. Bir dakika.
Daha yeni hiç acımıyordun ama.
O zaman arkadaş
Bahane. O zaman bana ne?
bizde Miray.
Kusura bakma, acıyamam. Herkese acıdım. Sonra herkes üstüme çıktı. Sen de aynısını yaparsın. Ne dolaşıp duruyorsun, başımı döndürdün.
Heh. Anlaşalım dedik. Efendim.
Arkadaşım gerçekten çok
İyi anlaşalım bari. Acımam. Ama neyse. Ne yapacağız böyle, bekleyecek miyiz 3,5 saat böyle? Hani anlaşıyorduk diye vuruyor.
Bence o sizi ele geçirecek. Yalakalarla yapıyor arkadaşlar.
Tam anlaşıyorsun.
Ya hayır vuruyor ya. Vallahi gıcık.
Anlaşmayın.
Öldür. Öldür beni. Öldür.
Yo, kim dedi?
Ya.
<laughs> Ya.
Zaten sizden arkadaş olunmuyor.
Senden çok oluyor zaten.
Senden çok iyi oluyor.
Güzel arkadaş bilgi sal, gerizekalı.
Bana istek gönderirsin ama daha oynamam ben. Söyleyeyim, arkadaşım çok gıcık. Benim sinirlerimi oynatıyor.
Bence biraz sus ya.
Şimdi ben seni göstereceğim. Kim güçlü?
Konuşmayı bildiğin kadar susmayı da öğren.
Sen vurma, sen git. Sen öbür tarafa geç. Ben onu öldüreceğim.
Kes la.
Tamam istek at.
Bekir bizi iki farkla yenmişler.
Beni bekle lütfen.
Tamam. Boş ver şunu ya. Tamam.
O zaman gidin.
Biz değil o gitsin. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Yaptığın oldu mu?
Ya
Oldu.
Oldu.
sevmiyorum ben o kızı.
Çok güzel bence.
Eksi yedik zaten onun yüzünden.
Eksi yenmez ki bu.
Yenilmiyor mu? Gıcık işte, ben sevmiyorum öylelerini.
Yok,
Biz Bekir'leyiz.
güzel gibi.
Yandınız yandınız.
Hı?
Hoppa.
Ben
Gel seni bir gezdireyim aşkım. Gel aşk.
Hayır.
Gel aşkım benim, gel. Gel gel. Hadi bay bay. <laughs>
Bye, ölürüm.
Canın az, dikkat et. Ya hayır ya. Tüh.
Elvin.
Efendim.
Hani şu kız vardı ya.
Kim? Şu Miray mı?
Hı.
Ha.
İşte çete yazıyor.
Gel. Tamam.
Bak.
Ne?
Ne?
Yalan söylüyorum de.
Sıç.
Yalan söylüyorum.
Bana da geldi bu arada mesaj.
Yalan söylüyorum de bir şey de ya. Yalan söylüyorsun sen.
Sıçma, hayır.
Arkadaşlar gördünüz mü, şu bebela aşık olmuş.
Yo.
Bebela aşık olmuş bizimki.
Sen benim aşık mı?
Ne yani bebelak lan.
Ben kimi öldürdüm?
Geliyorlar, dikkat et.
Kim dedi geldiğini? Ay.
Hayır, yardım et, yardım et.
Bekir cidden böyle olmuş olamaz. Yalan söylüyorsun değil mi? Yalan söylüyorum de.
Yok.
Ya Bebela mı aşık oldun? Bu arada videodasın.
Tamam. Sen orayı kesersin.
Yo.
Kessen.
Kesmeyeceğim. Kardeşim burada her şey gerçek. Değil mi arkadaşlar? Yalnız yalan söylüyor bilin arkadaşlar. Yalan söylüyor. Çok belli yani, yalan söylüyor. Abi bir insan Bebela birini sever mi lan? Allah'ım yarabbim. O yüzden yalan, inanmayın ona. Şimdi o video uğruna mükemmel şeyler söylüyor.
Yok. Allah Allah.
Delirtme beni. Bak beni delirtme, yalan söylüyorum de. Valla yalan söylüyorum da kızmayacağım lan.
Ya hayır. Diyemez.
Yalan videodasın.
Ya da arkadaşlar.
Gel minik bebekim, bebekim gel bakayım sen.
Ya şaka,
Sen büyüyeceksin mi sen? Sen.
Öldür. Allah kahretsin.
Tüh.
şaka lan.
Efendim. Arkadaşlar yalan söylüyor, bu aşık olmamış. Bence. Kıyafetine mi aşık oldun kardeş? Ne?
Şaka şaka.
Ya şaka yapıyormuş işte. İnanacağımı zannediyor bir de. Bebela bir insana aşık olur mu lan? Allah'ım yarabbim.
Ya canı bir.
Al ben hallettim onu. Gel bakayım minikim gel. Gel gel yaramaz.
Ya orospu.
Görüyorsunuz değil mi? Gel bırak.
Kapat videoyu.
Bıraktım.
Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. <laughs> Ağlıyor minik bebeğim. Orada küçük bir küfür etti bana.
Abi tabii.
Neyse. Siz o küfür doymamış olun. Kardeşimin gerçek yüzü bu işte.
Mal.
Bakın yine küfür ediyor. Neyse. Daha fazla arkasından konuşmak istemiyorum.